Fethullah Gülen'den Papa II. Jean Paul'e mektup.
Birazdan göstereceğimiz mektup Zaman Gazetesi'nde manşetten yayınlanmıştır. Mektubu ilk defa duyanlar hayretlerini gizleyemeyeceklerdir. Fakat gerçek tüm çıplaklığıyla orada, o mektupta karşımızda durmaktadır. Sözü fazla uzatmıyor ve mektubun bazı bölümlerini yayınlıyoruz. İşte Gülen'in Papa'ya gösterdiği sınırsız hürmetin ve bağlılığın ilk kelimeden son satıra kadar yansıdığı tarihi mektup. Ya şöyle isimlendirelim, tarihi teslimiyet ve tarihi itirafname.
Pek muhterem Papa cenapları, üç büyük dinin doğum yeri olarak bilinen toprakların dünyayı daha yaşanabilir bir mekan kılma yolundaki kutsal misyonunuzu tam manasıyla bilen halkından size en içten selamları getirdim. Yoğun gündeminizde bize zaman ayırarak sizinle müşerref olmayı bahşettiğiniz için zat-ı alinize en derin kalbi teşekkürlerimizi sunarız. Papa 6. Paul cenapları tarafından başlatılan ve devam etmekte olan dinler arası diyalog için Papalık Konseyi misyonunun bir parçası olmak üzere burada bulunuyoruz. Bu misyonun tahakkuk edişini görmeyi arzu ediyoruz. En aciz bir şekilde, hatta biraz cüretle bu pek kıymetli hizmetinizi icra etme yolunda en mütevazi yardımlarımızı sunmak için size geldik. İslam yanlış anlaşılan bir din olmuştur ve bunda en çok suçlanacak olan Müslümanlardır. Uygun bir yerdeki vakitli bir gayret bu yanlış anlamanın büyük oranda azalmasına katkı sağlayabilir. Müslüman dünyası, İslam'ın asırlarla ölçülen yanlış algılanmasını silip atacak bir diyalog imkanını bağrına basacaktır. Yeni fikirlerimiz varmış iddiasında bulunmuyoruz. Yine müsamahanıza sığınarak bu misyonun hedeflerine yakından hizmet etmek için üstlenmek istediğimiz birkaç teklifte bulunmayı arzu ediyoruz. Hristiyanlığın 3. bin yılına girişi münasebetiyle yapılacak kutlamalar vesilesiyle Orta Doğu'daki Antakya, Tarsus, Fes ve Kudüs gibi bazı kutsal yerlere müşterek ziyaretleri içeren birçok etkinlik önermek istiyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Demirel'in cenaplarının ülkemizi ziyaretine ve mezkur kutsal mekanları göstermeye davetini tekrarlamak için bir fırsat addediyoruz. Anadolu halkı size misafirperverliğini göstermeyi ve şevkle selamlamayı hararetle beklemektedir.
Bir öğrenci değişim programı da çok faydalı olacaktır. İnançlı genç insanların birlikte eğitim görmesi birbirlerine yakınlıklarını arttıracaktır. Öğrenci değişim programı çerçevesinde üç büyük dinin babası olduğu ikrar edilen Hazreti İbrahim'in doğum yeri olarak bilinen Urfa şehrindeki Haran'da bir ilahiyat okulu kurulabilir. Önerilen programlar aşırı büyük işler gibi algılanabilir. Ama bunlar erişilemez değildir. Dünyada iki tip insan vardır. Bazıları kendilerini topluma adapte etmeye çalışır. Diğer bazıları ise topluma uymaktansa toplumu kendi değerlerine adapte etmek ister. Toplum bütün ilerlemeleri bu ikinci tip insanlara borçludur. Onları yarattığı için Rab'be şükür olsun. Fethullah Gülen, Rabbin aciz.
Mektup bu. Mektupta görüldüğü üzere Gülen ziyaretini Vatikan'ın Hristiyanlığın bir yayılma yöntemidir dediği ve Papa 6. Paul tarafından başlatılan dinler arası diyaloğun aciz bir parçası olmak üzere gerçekleştiriyor. Tarihte yaşayan Haçlı seferleri ve bugün devam eden Hristiyan işgali için muhatabında bir kusur aramak, özür beklemek yerine Müslümanları suçluyor. Papayı Türkiye'ye davet ederek Anadolu sizi şevkle bağrına basacaktır diyor. İsa'nın 2000. doğum yıl dönümünü birlikte kutlayalım temennisinde bulunuyor ve üç dinin ilahiyatının birlikte okutulacağı tam da Vatikan'ın istediği gibi ortak bir ilahiyat okulunun açılmasından bahsediyor. Son selamlama cümlesi ise Hristiyani bir kavramla da ifade edilse mektubun belki de tek doğru noktasını oluşturuyor. Rabbin aciz kulu Fethullah Gülen. Herkesi bu mektubun ardından derin bir sükuta davet ediyoruz. Söz Allah'ın Resulü'nün.
Sahabe Abdullah bin Ömer'e gelerek Hazreti Peygamber'in ahir zamanda gelecek Deccal'le ilgili hadisi şerifinin ne anlama geldiğini soruyorlar. Kıyametin eşiğindeki en büyük fitne Deccal için büyük sahabi şöyle buyuruyor. Anası doğurmayasıcalar. Onların ehli kitap ve müşriklerin dinlerine girmenizdir.
Ve yine Hazreti Enes'ten ravi bir hadisi şerif. Dinlerini satanları bakınız Hazreti Peygamber nasıl anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular.
Salih amellere yapışınız. Kıyamet kopmazdan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler zuhur edecek. O dönemlerde kişi mümin olarak sabaha erer, kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer, kafir olarak sabaha ulaşır. Birçok kimseler beş paralık dünya menfaati karşılığında dinlerini satarlar.